Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Değil
Bugün sizlerle birlikte bedavaya kız karakter yapacağız. Ama öncelikle size bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Pazar yerine geliyorsunuz. Şuradan Flower, bir dakika. Flower Chrome yazıyorsunuz. Bir de free, free yazıyorsunuz. Ve buradan şu itemi alabiliyorsunuz. Biz shorts videomuzda da paylaşmıştık hatta bunu. Onu daha erken paylaştık. Bunu alıyoruz ve özel işlere gidiyoruz. Şimdi hemen kız karakterimize başlayalım. Şimdi geliyoruz buraya. Hangi karakteri seçiyoruz? Woman karakterini seçiyoruz ve karakterimizi yapmaya başlıyoruz. Saçımızı saçımızı şu şekilde yapacağız. Karakter nasıl olsun sence? Bu güzel, güzel değil mi?
Yok aşağıya.
Hı.
Aa şu.
Yok, bu güzel oldu bence.
Hı.
Ee, şimdi hemen hatta kardeşimin saçı istediği var ya, onunla bile bir karakter videosu ge- getir e, gönderebiliriz bugün. Hmm, bu, bu yüzü seçiyorsunuz. Kafasız olacak suratınız. Şimdi bacakları da değiştiriyorsunuz buradan. Şunu değiştir. Şunu da değiştir.
Can güzel.
Yapıyı siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Biz şöyle yapacağız.
İnci.
İnce ve küçük yapacağız. Kısa boylu. İşte böyle. <clears throat> Cilt olarak ne yapacağız? İşte gövdeyi bu şekilde yapacağız. Böyle. Şimdi bu kadar. Şimdi kıyafet diyoruz. Kıyafetten biz pek bir şey yapmayacağız. Ama siz isterseniz böyle şort da ekleyebilirsiniz e, karakterinize. Ama biz eklemeyeceğiz. Böyle daha güzel oluyor bizim için. Şimdi aksesuarlara geliyorsunuz.
Ben de öyle yapacağım.
Şimdi size gösterdiğim o çiçeği takıyorsunuz. O çiçekli taçı takıyorsunuz. <clears throat> Biz e, Realistic Idol e, görünüşü yenilendi. Bu şekilde duruyor artık. Onu nasıl almayı göstereceğim. Şimdi şimdi hemen karakterlere gelelim. Şurada Riley var. Burada Andy var. Burada Billy var. Devin var. Addison var. Kartal çok almış bunları. Onlardan geliyor bu animasyon. Yani çok büyük bir değişiklik yapmışlar. Böyle, bu da böyle farklı kalıyor. Yani görünüşün aynı olsun istememişler. Bu yüzden değiştirmişler. Biz bunu seçeceğiz şimdilik. Şimdi diyorum bunu seçeceğiz. Her şeyi böyle Realistic Idol yapın.
Hepsini böyle yapmışım.
Ve karakterimiz tamamdır. Bu arada arkadaşlar size bir not. Şu kafamdaki eşya altı Mayıs'a kadar geçerli. Bunu da unutmayın. Bugün alırsanız iyi edersiniz. Şimdi hadi test yapalım.
Senin oyunu.
Evet, Roblox'a benim yaptığım oyuna giriyoruz.
Hı?
Bunu yapacağız yani.
Hı hı.
Beş tane.
Şimdi girdik.
Hı hı.
Tamam. Arkadaşlar bu da karakterimiz. Çok güzel. Da böyle biraz bir şeyler deneyelim. Popit var böyle.
Bir tane daha.
Bak görünüşü böyle böyle şey yapıyor. Gerçekten harika. Bu gerçekten çok güzel oldu bence. Ben olsam ben de kullanırdım. Şöyle salıncakta sallanıyoruz. Oo. Oo bak. Burada papatyalar uçuyor. Aldığım saç yüzünden tabii bu. Bu da size oldukça bir şık gösterecektir bence. Bir tane eve girelim. Bu ev çok kötü bir ev. Her an yıkılabilir ama gene de burada deneyelim. Hastaneye yakın olduğu için böyle sesler geliyor. Ay, videomuzu da nerede bitirelim? Şu parkın önünde bitirelim bence.
Bak şu topun üzerinde bitirelim.
Tamam, şu topların arkasında bitirelim. Hadi. Şimdi tam şarjımız da bitiyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone ol- olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Like like like.
Hadi yap.